Evet, merhaba. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Evet, herkese selamlar. Ben bugün, ben Barış. Ben bugün değil. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Hadi bakalım. Şöyle, bu benim eski şeylerimden biri. Nerede benim ev? O da burada ya. Şey... Hı. Burası benim evim. Uyuyayım. Bu arada sesim geliyor mu? Şöyle şimdi bunu alalım. Evet, shift'e basamadığımız için. Bunu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra bunu alalım. Çıldıracağım, çıldıracağım. Tamam. Hemen yemek yiyelim de öleceğim. Hemen taş kazalım. kırk dört kömürümüz var. Şurada maden de var. Hemen buradan taş kazalım. İki fırın yapmak için değil de fazladan şeyim de olsun diye. Taş bulunsun abi. Ops. Oğlum. Şş. Acı, burada ne şey var ama. Ben hı. Tamam. Ben şuradaki demirleri de alayım. İki tane mi vardı? Hayır. Var mı burada? Yok. Tamam. Şimdi şöyle ben hemen geri gideyim. yirmi iki tane. Bize iki fırın için yeter. Şöyle şimdi burası evimin deposu gibi olacak.
Şuraya şey yapacağım. Tahta var mı bende? Yok. Yani planımız o yönde. Ha, burada işte depo. Burada fırınlar falan burada olacak arkadaşlar. Hı. Şuradan hemen şöyle bir bağlantı yapıp buradan böyle takılacağız. Yani hedefimiz o yönde. Şu ağaca bir çıkayım. Ama da sesim geliyor mu? Yayında bir şey falan yazın. Bazen dalıyorum, konuşmuyorum. Abi, hı. Bir crafting table'ımız da yok. Bir tane crafting table yaptık. Şöyle bu ev şimdi iki katlı gibi. <laughs> Şöyle. Şimdi buradan ben iki tane şey yapıyorum. Buradan işte bir bağlantı yapacağız böyle. Taş artmış. Güzel. Beş tane de olsa artmış mı artmış hacı. Şuraya bir tane. Hacı. Hah tamam. Oh. <laughs> Yanlış koyunca çok sinir oluyorum ben. Şimdi şöyle hemen aşağı inelim. Bunlar falan hep yer kaplıyor. Aynen. Şimdi burayı da kapattık. Ondan dolayı şuraya da şurayı da alabiliriz. Tabii köyde olunca böyle yağmacılık had safhada.
Abi bir tane daha kömür yok mu? altmış üç ya. altmış üç ne abi? Şöyle arkadaşlar bu köyü falan iyice geliştireceğiz. Böyle bırakmayız. Üst kat için taş almayı da unuttum. Evet. Hemen şuradan alalım iki üç tane. Var mı tahta şeyim? Yok. Köpek için şeyimiz var. Güzel. Neydi o zengin zopun adı? Şimdi kö- şeyde olduğumuz için köyde bir sürü kedi de var. Şurada inek buldum. Onu öldürmeye gidiyorum bu arada. Derilerim falan da var. Şimdi bu gıcık kediler. Minecraft'taki kediler gıcık. Bir sürü şeyle anca doyuyor. Ama bu ne kadar tatlı. Kaç? yedi tane balık. Yani doyar inşallah. Gel, gel. Gelmiyor hacı. Hop, şöyle parkur. Şimdi Bunları falan da ekeceğiz. Şöyle önceliğimiz üç kat. Ev böyle küçük bir şey olacak ama tatlı olacak. Tatlı olacak acı. Hmm. Ne yapacak? Ha dur. Beynim yandı ya. Tabii otuz milyon tane yanlış koymayaydık. Neyse. <laughs> Minecraft yayını. Öyle. İki tane kaldı. Bunlar da şöyle değil de şuradan böyle. Ve böyle koyacağız. Ne yapalım? <clears throat> Sonracığıma. Hı. Bir dakika. Şunlardan şunları elde etsek tamam. Okey. Bunlardan da bir tane çubuk yapabiliriz. <clears throat> Şöyle alalım. Ne olur ne olmaz acı. Evet, böyle olacağını biliyordum. Yora what the fuck? Hmm.
Şöyle ben bir yandan da böyle şeylerin de pişmesini istiyorum. Bunlar pişsin. <clears throat> Artık güzel proteinli beslenelim. Hı. Aa, ne kadar tatlı oldu lan. Neyse şimdi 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 şimdi. Bir dakika. Okey Dusty. How are you, ne var you? <clears throat> Şimdi şöyle. Ham demirde şöyle adam. Ops, nop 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 nop. Bizde ne var? Bu var. Hemen hemen hemen. Bunu attık. Bunu attık. Ne oldu? üç saniyede ne olacak? Normal demir mi olacak? Evet. Güzel. O zaman zırhımızı da tamamlayalım bir. Pep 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 pep. Bununla da bir kazma yapacağım. Ve böylelikle bunu atalım. Bunu sığır etlerini. Ay, yatağı aslında üst kata taşımayı planlıyorum. Ama bu, bu kat da çok boş kaldı ya. Aynen. <coughs> Ay, ölüyordum. on bir tane kaldı.
Hemen devam edelim. Uyuyalım önce. Tactics. Hadi bakalım. Kim geldi lan? Hoş geldiniz. Hoş geldin. Lan bende bu kadar yemek var mıydı? Neyse güzel güzel güzel. Şimdi hacılar. Bunu bırakalım. Bunu bırakalım. Deriden bir şeyler yaparız. İlla ki. İlla ki. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Şimdi bir tane evcil hayvan arayışına çıkacağız gençler. Şu kedi çok tatlı. Ben bunu istiyorum. Ha bu değil. Nerede ya? Bir tane rengi çok güzel vardı. Ah şu. Şş, gel. İlk kim gelirse lan ikinizin arasında. İster misin? Nyam nyam nyam. Ah durdum burada. Gençler bunlar niye beslenmiyor? Lan niye işte?
Üf, eşeğin zıkkımını yiyin, tamam mı? Ha şey vardı. Bir dakika lan, çok merak ediyorum. Buranın aşağısında şey var falan diyorlardı da. Su sesi var ha. Buranın altında şey var diyorlar. Bu en altında e, bir şey vardı ya. End portalı vardı hatta. Kediler çiğ balık. Sen ben ciddi misin ya? Kediler çiğ balık mı yiyor? Ulan ben de o kadar pişirdim ha. Neyse ben yerim. Allah'ım ne olur. Hmm. Şunları şey yapalım. Hacı ben bir tane crafting crafting table. Güzel, nice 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 nice. Hem demirden hem de şeyden bir kazma yapacağım. Bir tane de çakmak yapayım lan. Aa, çakılım yok. Aga be. Üzdüm. Ama yalnız bayağı inmişim ha. Şöyle. Buradan meşale yaparız.
Buradan. Hı. Bak yine kömür buldum. Meşalem bitti mi lan? Neyse yapalım. altmış dört tane. Meşale kıtlığımız vardı güzel. Anan! Abi hayır, abi hayır. Abi her şey gitti. Demirler, demir kazmalar. Her şeyi gitti. Abi ben çıkıyorum. Fortnite yayını açacağım. Fortnite yayını açacağım yani. Haydi görüşürüz. Geldiğiniz için teşekkürler gençler. Bye.